Evet. Arkadaşlar bugün Doktor Diriving oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bugün Doktor Diriving oynayacağız. Evet. Açılın. Ezan okunuyor arkadaşlar. Bu oyuna daha yeni başladım. Evet, başlıyorum. Hangi olsa önce bence Loop Start. Daha dün daha benim tabletimde de var ama annemin telefonundan ilk defa oynuyorum yani. İkinci, üçüncü oluyor bu oyun. dört beş kere yüklediğim var. Hmm, annem de her zaman siler zaten. Anam, anam çarpıyoruz da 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 da. Ama olamaz ya, böyle bir şans olamaz. Arkadaşlar sakın abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi de unutmayınız. Bu sefer olacak arkadaşlar, bu sefer. Bekle ya. Niye benim aklıma gelmedi? Gidip direksiyon değiştireceğim, yoksa ben bunu yenemem. Bak var ya, düz gidiyorsun. Son gazı seksen. Bakalım kaç para. Bunun sonuna ben gidemedim. altı yüz yedi yüz lira yaptık ama sonunu göremedik. Ana. Sakın abone olmayı unutmayın. Ve aşağıdaki butondan beğenmeyi unutmayın. Tam on kere beğenirseniz yeni videom gelecektir. Arkadaşlar sakın unutmayın. Fullledik, basalım. Yeni oyunlar da oynayacağız yakında arkadaşlar. Nasıl oyun gizlenir onu da yaparım. Ama tam yüz kere beğenmeyi unutmayın. yüz kere. Aşağıdaki beğenme butonuna tam bin kere ya da ne bileyim yüz kere tıklarsanız yeni videolarım gelir. Ama on kere tıklarsanız olmaz.
Bakalım kim daha fazla beğenecek. Yorumlarımda bu oyunu daha önce oynayanları da göreceğim. Yorumlarına yazın bakalım. Hangi arabayı almış olabilirim? Bakalım. Bu arabayı eskiden almış mıydım? Aldım mı? Ben aldım bunu. Bunu da aldım. Kamyonum da var. Her şeyimi fulluyorum yani. Arkadaşlar sakın abone olmayı unutmayın. Vallahi bak daralırım. Abone olmayı unutanları beni izleyen arkadaşlarım diğer ki videoya nasıl bir video çekeceğimi size gösteririm. Enes Batur çok şöhretli. Beni de biraz şöhretli yaparsanız çok sevinirim. TikTokçuyum ben. İki tane TikTok'um var. TikTok'larım güzeldir. Ama unutmayın, abone olun. TikTok'ta para yok ama benim tam altı bin kişi TikTok'umu beğenmiş. Bak ben de bilene TikTok'ta şöhretliyim. altı yüz bin miydi? Öyle bir şeydi. Ama herkes beğendi benim videomu. Evet arkadaşlar. Bu da son oyunumuz. Bakalım. Ya bir şey eksildi mi hemen yapıyoruz. Böyle bir şanssızlık olamaz. Hadi bakalım. Wow. Tam zamanında kaçırdık ha. Kaçırmasaydık bitecektik biz. Oh, oh. Yes, come baby. Uy. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.